Merhaba sevgili arkadaşlar Call of Duty Ghost adlı oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım yine ve yine. Ee, geçen bölüm en son ee, federasyona ait uzay istasyonunu ve kontrol merkezini aslında uzay istasyonunun kontrol edildiği uzay ee, şey kontrol merkezini ele geçirmiştik tank savaşıydı biraz.

bu eee şeye ait arkadaşlar. Sanırım hmm. ait bir Hı. istasyon. Emin değilim ama e, bir önceki bölümden buradan bahsediyorlar. Loki. Loki mi oynuyorum şimdi? Merak, it Make it fast, Axel. We're taking heavy ordnance down here.

Kötü yedim hem de, dinlen. Göre, Görebilsem indireceğim de. Vizör <laughs> patladı. Görü böyle patlatır dedi. Işte. Oğlum yine benim şansım bu ya Yemin ediyorum ya Ben saldıracağım bir yer. Be advised. We've lost the carrier fleet. Give me a sit rep. Near the control room. We're taking the direct approach now. We'll have to breach the exterior wall.

Copy, Icarus. We're sending you enemy positions. Hit them hard. Velcro, set three, four, and eight, loaded and ready. Thompson, initiate launch. All runs away. Connecting the targeting drone. Vondrig, she's a Italian. Affirm. Targeting now. Good work, Icarus. Local units complete the remaining hostile forces. Prepare to target remaining Federation naval vessels. Location at... Hold, Icarus. Incoming traffic. Icarus Actual, do you still have eyes on the Southwest train? Affirmative. Belay previous order. Target the train and fire on it. Sir, there are ghosts on that train. The order comes from the ghosts. You're confirmed. Repeat, confirmed. Fire on that train. Thompson, fire when ready. Dad taught us many things, but one lesson always stood out. Good men are defined by the choices they make. Logan and I made a choice, a promise, to the fallen ghosts before us, to Dad. We'd fight Rourke and we'd stop him, no matter the cost. Tell Rourke we're coming for it. Why don't you just tell me yourself? finish this. Looks like got control of Let's go. Bakalım bu gemiden kurtulabilecek miyiz acaba? Rourke must be yedim mi yedim <laughs> atladım ben. Niye tutamadım? We'll ya oğlum, beklemem gerekiyor. Hey. Take any chances, Logan. Even if we fail, Rourke dies. Okay, three, two, one. You heard me, Merrick. My checkmate hit this train. We can't take any chances, Logan. Even if we fail, Rourke dies. Okay, three, two, one. it's over checkmate checkmate confirmed what was that what'd you do last work it's over her şey her, her, seferinde elimizden kurtuluyor da ben ondan ciddi dayak yiyorum. Geçen mermi yedim. Yakasından tutmuşum. Ağzına sokacağım lan yine yumruğunu suratının ortasına patlattım. Yanlış bir bastım. vurdum ama Ya yine mi suya düştük? You got him, Logan. He did. Merrick. Come in. You know Ne you copy, what, i Bir Pesh, daha ya. Yeah. Kaç bölüm i with Logan. We're okay. Dead Rourke. Dead. He's dead. Copy that. The Federation's in full retreat. The rest of the payloads inbound to finish the job. Sit tight. Record's for you. <laughs> Artık dinlenebiliriz mi Yok. tam anlamadım ne söylediğini ama dinlenmeyelim ya. Bir tur daha savaşalım. Uh-huh. Oh no, ölmedi ya. Been a hell of a ghost. But that's not gonna happen. There ain't gonna be any ghosts. We're gonna destroy him together. Ne oldu? Ben Allah Allah. Çinsini veriyor. Model mio pitch ölmüyor. Tabii ölmüyor. Yani bu eee yanlışım yoksa Ghost 2 ile devam eden bir soru eee soracağım. Yorumlarda kendisi Ghost gild var mı? Benim değil ama herhalde var gibi yani. Ama pitch ölmüyor. Evet arkadaşlar bir Call of Duty DOS serisinin daha sonuna geldik. Dediğim gibi Call of Duty Black Ops 6, 7 ve varsa DOS 2 onlardan maalesef elvan terimde yok. Ya da kütüphanemde yok. Kütüphaneme eklediğim zaman onlarda seve seve oynayacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı beğenmeyi ve yorum yes. yapmayı lütfen, unutmayın.